Söyleyeceksin?
Haluk abi iyi ki geldi bize kendi el sanatlarını tanıttı. Yani okulumuzu güzel bir okul seçtiler. O yüzden memnun
Peki zorlandın mı yaparken?
Evet.
E, Benim adım Haluk'um. E, Japonya'da geldim. Babası Türk, annesi Japonya.
Bugün Türkiye'ye geldiniz.
Evet.
Ee, origami öğrettin çocuklara. Nasıl bir his, nasıl bir duyguydu? Heyecan var mıydı?
Biraz vardı.
Neler yaptınız? Onu bir anlatır mısın bize?
E, bir tane kış yapan uğraştım. Biraz zor gitti.
Peki e, arkadaşlarla tanıştın. Onlarla nasıl geçti buradaki etkinlik?
Eğlenceliydi.
Eğlenceliydi.
Kendiliğinden gidiyor bakın. Lale gibi. Bak ters katlarsanız olmaz.